Arkadaşlar normal zamanda öğrencilerin olduğu diğer zamanda girmemiz mümkün değildi. Tabii izin alınca girilebiliyor. Güvenlikteki arkadaşlarla konuştuk. Şu bina merkez binamız. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi merkez binası. Dekanlığımız oradaydı. Bu arkadaşımız, çalışan arkadaşımız, işçi arkadaşımız bulunduğu bölge dekanlığımızın yeriydi. Birinci katta Kerim Erim amfimiz olacak. Devam ettiğimizde yine Haşim hocamızın ve Şehzuvar hocamızın yerleri. Haşim Utuş, Şehzuvar Zabıtay. Şu beyaz ön kısımdaki beyaz binada bilgisayar bölümümüz vardı. Atom molekül fiziğinde Sevim Akyüz Hanım vardı. Şurası kümbet dediğimiz yer. Bir uzun dönem kapalı kaldı. Efendime söyleyeyim. Daha sonra dışarıdan oraya bir yemek yenilecek, çorba içilecek bir minik kafe yapılmıştı. Şurayı hatırlamıyorum. Yani burada 4 yıllık bölümü 6 yıl okumama rağmen bu bölümü hatırlamıyorum. Yani insan yaş aralığı, ilgi aralığı değişince efendime söyleyeyim birçok şey. Şurada bizim ön lisans binası bölümü dediğimiz yer burası. Şimdiki adı Profesör Doktor Nazım Terzioğlu olmuş. Biz buna ön lisans binası derdik. Burada giriş yoktu. Buraya bu kapı yoktu. Şu renkler, bu ağaçlarımızın çiçekleri, tabii bu binamıza özgü bir yer. Çok güzel botanik bahçesine dönüşülmüş. Sol taraftaki ağaçlar arkadaşlar büyümüşler. Bizim dönemimizde varlardı ama bu kadar değillerdi. Efendime söyleyeyim. Şimdi ön lisans binamızda iki tane amfimiz vardı. Bizim öğrencilik yıllarımızda öğrenci arkadaşlarımız buraya büyük anfi diyor. Normal şurası sağ tarafım, bu kapıdan o dönemde çıkılmıyordu, kullanılmıyordu. Sağ tarafım ve Vezneciler. Sol taraf Laleli'ye bakan cadde. Şu şekilde. Şimdi girelim buradan içeriye. Bizim ön lisans binası dediğimiz yer burası. Sağdan indiğimizde sağ taraf şu beyaz kapının olduğu yer kantin. Düz gittiğimde sol taraflar tuvaletlerimizdi. İşte kız ve erkek öğrenci tuvaletiydi. Bu beyaz kapı şurası kantindi. Bakayım yine kantine benziyor. Sol tarafımızda kız ve erkek öğrenci tuvaletleri vardı. Yine tuvaletler var ama personele ait olabilir. Yine aynen tuvaletlerimiz korunuyor. Merhaba. İyi çalışmalar arkadaşlar.
Yine kantinimiz, yine kantin gibi görünüyor ama Covid dolayısıyla buralar kapanmış. Evet, binalarımızın boyaları vesaire yapılmış, güzel. Efendime söyleyeyim, yine ön lisans binamızın içeride iki amfimiz vardı. Evet, bu merdivenlerin, bu bölümlerin dili olsa da konuşsa dedikleri yer. Evet, İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi ön lisans binamız. Evet, burası Feza Gürsoy amfisi ismini almış. Evet, burada Erhan Hoca'nın, Hüseyin Çakallı'nın, Haşim Mutuş'un ve Şehzuvar Zabıtay'ın çok derslerine girmişliğimiz var. Tabi üniversitemize fizik dendiğinde damgasını vuran Feza hocamızın da şöyle bir güzel bir kısa biyografisi eklenmiş. Evet, ben İstanbul Üniversitesi'ne 92 senesine girdiğimde Feza hocamız rahmetli olmuş. Bakalım kapı açık mı? Amfimizin kapısı kapalı. Evet, burada bir laboratuvar kurulmuş buraya. Bu yoktu tabii bizim zamanımızda. Yalnız bu merdivenlerin, şu bölümlerin dili olsa da bir konuşsa dedikleri yer. Devam edelim. Burada asistan arkadaşlarımızın, büyüklerimizin, abilerimizin, ablalarımızın bölümleri vardı. Yine şurada bir boşluk. Bu boşluğu tabii hatırlayamıyorum. Hatırlıyorum desem, yani yıllarımız burada geçmiş ama hafızamızdan birçok şey silinmiş. Evet arkadaşlar. Nihat Berker. Nihat Hoca'yı bilmiyorum. Feza Gürsoy amfisi diyor. Kapılar açık olsa da şöyle bir büyük amfi. Biz büyük amfi derdik. Bu da yanındaki diğer bina kapatılmış. 2003 senesinde, evet, Profesör Doktor Şevket Erk. Şevket hocamızın da kısa bir biyografisi yer almış. 2003 senesinde rahmetli olmuş. Yani 59 yaşında genç vefat etmiş, bir hastalığa bağlı olacağını düşünüyorum.
Atom ve molekül fiziği diye gözüme takıldı. 3 dönem Şevket hocamız bir dekanlık yapmış. Evet. Ahmet Yüksel Özemre. Ahmet Yüksel Özemre'yi aşinalığım var tabi. Evet, duygulandım. Ahmet Hoca bizim hocamızdı. Tabi gençlik tabi, o da bizim gibi şu anda kelleşmiş, kel bir resmi var benim gibi. Fakat Ahmet Hoca'yı tanıdım. Anılarım canlandı. Ahmet Hoca ile çok bir diyaloğum yoktu ama kendisiyle derslerine girmişliğimiz sanırım asistanlık dönemlerine denk gelebilir. Bakayım, kısaca bir bakmak istiyorum şöyle bir. Atom molekül fiziği, evet. Sevim Hanım'ın asistanlarından olacaktı galiba. Hafızam beni yanıltmıyor ise. Teorik fizik, atom. Evet, teorik fizikse arkadaşlar, teorik fizik Şehzuvar Bey. Ama yani şu bölümde Haşim Hoca'nın, Şehzuvar Hoca'nın da böyle kısa bir, hani gönlüm istiyor şu amfilerimizin, yani ders işlediğimiz yerlerin kapılarından en az birinin açık olması. Evet, çok güzel. Amfimiz. Burada iki amfimiz vardı. Bilmiyorum. Elektrik. Evet arkadaşlar. Yalnız bizim dönemimizde tahtamız tebeşirdi. Şimdi artık akıllı tahta değil ama evet, amfi. İki amfimiz var. Üç amfimiz var. İkisi bunlar. Evet, projeksiyon falan tabii zamanlar ilerlemesi teknolojiyle. Şu beyaz tahta kürsümüz. Evet arkadaşlar, Ahmet Hoca bizim zamanımızda pek dikkate aldığımız bir hocamız değildi. Genç asistanlığı yeni bitirmişti ama kendisini görünce tanıdım. Duygulandım. Allah rahmet eylesin. Ahmet Yüksel Özemre. İsmi dedim çok yabancı gelmiyor zaten. Ahmet Hoca daha sonralarda şimdi bakalım şuradan açık bırakılan. Evet, en azından bir tane ufak amfilerimizden birisi açık kalmış.
Yine bir normalde eğitim olduğu zamanlar arkadaşlar öğrencilerden burada rahat çekim yapamayız, gürültü olur. Bazı öğrenciler belki kameranın açık kalmasından rahatsız olabilir. Pandemi yasakları var. Bu da bize rahat bir çekim yapma şansı tanıyor. Şimdi şöyle minikten iki oturağın arasına basarak sağ taraf Vezneciler olmak üzere İstanbul 15 Haziran 2021. Şu Kızılay yoktu. Buraya Kızılay binası girdi. Kızılay'ın sol tarafı Laleli, sağ taraf zaten şurada yazıyor. Evet, Vezneciler metro istasyonu. Metro durağı. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Evet, bu kapılar. Belki günde 10 kere, 20 kere girip çıktığımız kapılar. İşte öğrencilerin, şu anda öğrenciler burada olsaydı belki aynı şu duvar, öğrencilerin üzerine oturduğu, yattığı, hani sohbet ettikleri şu duvar. Bu duvar kaç bin öğrenci mezun etmiştir. Yine çekimimize devam ederek arkadaşlar, eski kimya bölümü. Şu hemen önümüzde bahçenin bitimine doğru şu karşı cephe. Evet, merkez binamızın tamiratları, tadilatları devam ediyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet, Uluğbey heykeli benim zamanımda vardı. Ne kadar daha, evet, çok güzel bir Uluğbey heykelimiz usturlap elinde. Yine Ulu Bey'imiz gökyüzüne bakıyor. Devam edelim şöyle. Evet arkadaşlar, şu ağacın tepesinde, evet, biz ay eriği diyorduk. İnsanlar değişik isimlerle anıyor. Olduğu zaman çok tatlı. Yere de dökülmüş. Evet, aslında birkaç tane canım çekmedi değil, toplamak isterim. Burası eski kimya bölümü. Daha sonra su ürünleri bölümü oldu. Orada gidince başlı başına fizik bölümü. Evet, şu demir kapı arkadaşlar, tarih. Yani yüzlerce yıl. Bu kapı yine vardı fakat yine pasif kullanılmıyordu. Dediğim gibi çarşı İstanbul'un en işlek yerlerinden birisi. Bizim dönemimizde Moldova, Rusya, Romanya turistler.
Şimdi Arap ağırlıklı turistlerimiz devam ediyor. Reşit Paşa Otel meşhur. Reşit Paşa Otelimiz hala yerinde. Şöyle devam edelim. İç kısımda kütüphanemiz vardı birinci katta. Altta laboratuvarlarımız, deney laboratuvarlarımız bunun. İşte mekanik atölye diye kapısında yazıyor. Tabii tam mezuniyetimize kadar orada ne iş yapılıyor biz bilmiyorduk. Şu kapıda da solumdaki kapılarda orada laboratuvarlarımız vardı. Bu mekanik bölümünde mezuniyete doğru gördük ki tornacı bir abimiz var. Şimdi Sait Akpınar Kütüphanesi. Evet, bu kütüphanemizin girişi öbür taraftaydı. Bakalım benim hocalardan kimse var mı? Evet, daha bir düzen gelmiş. Evet, Sehpan Hoca asistanlığı döneminden hatırladım. Buradaki arkadaşlara Üstadım Sehpan Hoca'yı hatırladım. Hatırladım. Asistanlığı yeni bitmişti. Doçluk falan. Şu an kimse yok galiba buralarda.
Yani bu pandemi nedeniyle her gün gelmiyor hocalar. Uzaktan eğitim olduğu için.
Berkay Hoca vardı yine nükleerde.
Berk Hoca Allah rahmet eylesin.
Buralarda mı? Ne zaman vefat etti?
Çok oldu ya.
Ya.
Bir 10 sene oluyor sanırım.
Ahmet Hoca da bak biz bile tarih olmuşuz.
Ahmet
Resmi var Yüksel.
Yüksel Özemre de vefat etti.
O zaman daha yeniydi. Teorik fizik Şehzuvar Hoca, Haşim Hoca'nın yanındalardı.
Sonra Şehsuvar Hoca emekli oldu.
Emekli oldu ama sosyal medyada veya kamuoyunda görmüyorum. Haşim Hoca'yı bir iki görmüşlüğüm var. O da emekli olmuş. Özgür diye bir asistanı.
Evet.
O netten benimle konuştuydu. İsim neydi üstadım?
Namık benim ismim.
Namık'cığım. Sen hangi bölümdesin?
Katal'deyim ben.
Çetin Hoca
Emekli oldu o da. Özel üniversiteye geçti.
Çetin Hoca'nın asistanlarından bir erkek arkadaş vardı. Bir de yeni asistan Devrim Hanım vardı.
Devrim Hanım çok önce gitti. Bir iki sene kaldı burada. Sonra gitti.
Kim bakıyor?
Gökhan Hoca vardır belki. Gökhan Hoca'yı hatırlarsınız onun asistanlığında.
Saçlı. Bilgisayara falan bakıyor.
Yok, o değil o zaman. Kim vardır o dönemde?
Çetin Hoca'dan sonra kim geldi? Bizden Nurten'i bilirim.
Nurten Hoca vardı belki, onu hatırlarsınız. O da emekli oldu. Ayşe Hoca'yı bilir misiniz? Çetin Hoca'nın asistanlarından.
İyi bilirim.
O devam ediyor yani.
İyi bilirim, iyi bilirim, iyi bilirim.
Anabilim Dalı Başkanı o şu anda Ayşe Hoca.
İyi bilirim. Yani naif bir kadındı.
Şu anda o Anabilim Dalı Başkanı o. Saffettin Hoca'yı bilir misiniz?
Onu bilirim. Saffettin Hocam tarih ya aynen duruyor.
Hadi ya.
Hocam Pek ön plana çıkmazdık ama bu Çetin Hoca'nın Katal bölümüne bakan Uğur'la Gökhan vardı. Onlar bizim arkadaş, şu bilgisayarlara bakardı şurada.
Ha evet evet evet.
Onların 200 tertibi.
Ha,
Necmettin Marmara. Belki isim aşinalığı varsa vardır. Sizi gördüğüme çok sevindim.
ha çok çok ben de yani inan hatırlayamadım yani.
Allah ömürler versin.
<laughs>
Allah ömürler versin. Nerede? 25 sene hocam.
Tabii canım 30 seneden beri buradayız yani. Ta öğrenciydik.
Bir çekim yapayım dedim. Allah'tan pandemi dolayısıyla binalar boş. Kütüphanenin girişi öbür taraftaydı.
Evet, diğer taraf.
Diğer taraftan evet. Diğer taraf.
Şu anda buradan giriş var mı?
Buradan yok.
Şu anda yok. Şu anda genelde kapalı.
Kapı genelde kapalı oluyor. Diğer tarafı açık.
<laughs> 2-3 dakika daha var. <laughs> Oraya gidemem. Bir anı olsun arkadaşlara.
Anladım. Anladım.
Hocam sizi gördüm. Elinizi öpmek isterdim.
Çok rica ederim ya. O ayıp ettim.
Yok hocam da naiftir.
<laughs> Çok sağ ol.
Bir şedid bir kelime falan ağzından kesinlikle.
<laughs> Çok sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Sen de.
Hocamla biz birlikte çalışıyoruz. Aynı ana bilimindeyiz. Onun için tanıyorum ben de yani.
Evet.
Şimdi Çetin Hoca ile biraz çok şeyimiz vardı. Muhabbetimiz vardı.
Ha o zaman.
Katı halden.
Hı hı.
Ha.
Hatta benim bitirme tezi de şeydir. İnce film. O lamellerin üstünü şey yap. Temizle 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 kaplama yap.
Temizle temizle.
Kondansatör bir şeyler yaptık.
<laughs> Çok güzel ya.
Çok büyük bir şey.
Vallahi.
Hocam yalnız bir arkadaşım Tarık Pamukçu ne uğraşıyorsun dedi. Şeyleri sonuçları uyduralım. <laughs> Bir gün bir makama gelirsek bizim de biz ne diyorlar tezlere bakarlarsa <laughs> intihaldir aşınmadır hepsi görünür.
İyi, ne yapıyorsun şu anda, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun?
Kendinize ne kadar muzur iş var ben onu yapıyorum.
Öyle hepimiz öyle yani.
Turizm işine girdik. Korona bizi de batırdı.
Kötü olmuş o denk gelmiş yani.
Hocam geniş zamanda görüşürüz.
Tamam. Kendine iyi bak.
Sizi bu
İyi bakın kendinize.
Hadi işler.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Görüşürüz.
görüşürüz hocam. Daha tabii temiz öğrencilerin olmamasıyla da beraber. Şuraya bakalım neyimiz varmış. Arkadaşlar kolay gelsin. Hocam bu kasaları ne yapıyorsunuz? Bunlar 90'lı yıllarda gelmişti. Biz Turbo Basic, fotran77, Uğur'la Gökhan bakıyordu bizden iki alt dönem.
Koleksiyonu <laughs> olabilir.
Katı halden Çetin Hoca'nın kadrodan.
Olabilir. Çetin Hoca'nın şeyleri, kadrodan, evet, onları biliyorum.
Hocam bunları niye atmadınız? Kurban olayım ya.
Bunlar atılmak üzere toplanmış.
Atılmak üzere toplanmış. Ola benim hangisi benim bilgisayarımda? Allah'ım ya Rabbim. Şöyle bir keseyim videomu da. Kolay gelsin.